Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Age of Empires Mobile'in bile hayal edemeyeceği kadar güzel bir etkinlik getirmişler. Daha önce etkinlik getirirlerdi ama hiçbir şekilde etkinliği etkinlik olarak adlandıramıyorduk. Başka bir şeyler söylüyorduk. Şimdi bayağı bir Age of yanlışlıkla İmparatorluk ödül özel indirim çantası getirmiş, kutuları getirmiş ve bize şanslı çuval dediğimiz, şanslı çuval mıydı Korkut abi ismini mi telaffuz edemedim. Türkçe.
Şanslı çanta, şanslı çanta.
Ha, şanslı çanta. Türkçe'ye çevirince kafa gitti benim. 8 yani 2 gündür var. Total 8 gün olarak getirdikleri bir etkinlik var. Günde belirli bir saatte saatler var. 5 dakika içinde o vakitlerde olduğunuz sürece indirim kuponları alıyorsunuz. İndirim kuponları da İmparatorluk Ödül özel indirimde de kullanabilirsiniz. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Neyse abi, özete geçelim. Şimdi biz burada her zamanki mantıklı hareket etmemiz lazım. Bizim mantık dışı hareketimiz olmaması gerekiyor. Burada aslında bir paket paket alım videosu olacak.
Evet.
Oyun her zaman yaptığını yapmış, pahalı paketleri daha düşük. Yani örnek veriyorum. Sen 100 TL yani 1 dolar aldığında bir gün hızlı verir. Ama 100 dolarlık bir paket aldığında 1 dolara eşdeğer yaptığında bir gün değil de 10 saatlik bir hız verir. Fix yine aynı bu mantık burada da devam ediyor. Örnek verecek olursam 100 dolara 50 kafa veriyor en sağdaki paket. Yani neden hala bizim 100 dolarlık paket almamamızı mantığını anlatacağım. Burada da kafa nerede? Kafa. Bir tane kafa ver ya. Bir tane ha. Bir tanesine de gördüğün gibi 10 kafa veriyor. Ulan dövize ne olmuş? <laughs> Bunun matematiğini unuttum, dolarla karşılığını.
Ya
Bu kaç dolar oluyor? 5 dolar yok, 5 dolar oldu.
abi dolar işte 38 30.
5 10 dolar, bu 10 dolar ya. Bu 10 doları.
10 dolardan biraz fazla oluyor.
Hı hı. Ama adamlar şöyle yapmış.
10 10 11 12 dolar falan ediyor.
Aa doğru doğru, çok özür dilerim, bu kupon indirimi var diye. Aynı mantık yapmışlar aslında. Kupon indirimin olmadığı sürece 100 dolarlıkla aynı eşdeğere geliyor. Çünkü gelmiyor işte ya. Üf, kafamı karıştırdın Korkut abi. Bak 100 dolara ne yaptın? 50 kafa aldın.
Abi 10 kafayı,
Evet evet 10, evet evet 10 dolar, bu 10 dolar olduğu için abi. Ya hayır, döviz şaşırttı beni. Buradaki kur farkı gözüküyor ya, benim hesapta dolar olarak gözüküyor. Bundan da 10 tane alırsan 100 kafa oluyor. Anladın mı? Bizim yükselen paketlere asla gitmeyeceğiz.
evet.
Fark etmiyor. Her zaman bize zarar. Ama oyun bize bir indirim getirmiş abi. Bize şey indirimi getirmiş. Bak 1300 liraya adam bize 100 liraya aldırıyor. E tabii ne yapacağız biz bu durumda, ne yapmamız gerekiyor? Her gün şanslı torbaları takip ederek, bak 6 gün zaten gidecek.
Şans, şans.
Şanslı torba ya. O torba aslında da ha, çanta olsun abi senin için. Çanta da alıp indirimlerimizi alıp burada ne almak çok mantıklı. Bence bu kadar büyük bir indirim varsa abicim ilk indirimlere baktığımızda bir de ekstra da kupon veriyor. 2000'den 1800'e, hepsi de fix aynı, tamam mı? Kafanın almanın bence bir mantığı yok. 20 sarı kafa alacağıma 30 gün araştırma hız alırım.
Evet.
E, iyi bir hesap bak. Ben şöyle değerlendiriyorum şunu. İyi bir hesap, mücevherlerini dizdiysen, çok da bir mücevher ihtiyacını karşıladıysan bence oyundaki, bence değil özür diliyorum. Oyundaki en önemli şey şu an araştırma hızı. Paralı askerden sonra şöyle bir
Abi hızlı sen zamanı satın almış oluyorsun.
aynen ya şöyleydi. Yani inşaat minşaat değil abicim, sen paralı asker geldiği için ve eğitim, araştırma da askeri de ilerlemen için en önemlisi abi artık araştırma. Aslında biz araştırmayı oyunun başından beri alıyoruz. O yüzden buradaki düşünmenize gerek yok.
Evet.
En mantıklısı araştırma. Şu mücevherleri satın alabilirsin. Anladın mı? Yani başka bir paket vardır alırsın ama bu hızı, 30 günlük hızı alamazsın abi.
Evet.
Abicim biz doruk parasıyla bir alalım. Ne diyor? Aynen. Ha. Bizim burada araştırma alırız. Ama abi diyorsun ya şimdi buradaki alınabilecek bir paket var mı dersen, araştırma çok word yine bak.
Abi hepsi aslında bak bunların hepsi alınabilecek bir paket de.
Araştırma bak. Hayır hayır. Beceriler asla yok. Becerileri asla gitmeyeceğiz abi. Buradaki alınabilecek harbiden araştırma. Normalde bizim en word dediğimiz bir paket vardı. 1 dolara bütün hızlardan 8 saat veriyordu. Yani 8, 16, 24. Hadi 24'ü geçtim. Yani 4 tane hız veriyordu.
Tamam.
Genel hızlandırma 4 tane hız artı şey 8, 8, 8, 16, 24, 32, bir de genel hızlandırma veriyordu.
Bir gün yani.
Nereden baksan bir 10, 18 veriyorsa o 3 saat mi veriyordu ya? Yani şeyle eşdeğer. Hani harbiden sadece hız paketlerinden daha verimli olarak araştırmayı vermiş burada 1 dolar. Okey. Bayağı bir okey bir paket. Araştırma alırsın, beceriye atlıyoruz. Burada da kesinlikle tekrar araştırma alınması mantıklı. Kesinlikle bunlara gitmem. Abi bu bildiğimiz bu etkinlik, şunun indirimi gelirse bu da tatlı olur. Bu da fena değil ama bir indirimli gelirse çok tatlı olur. Abi göze batan en iyisi araştırma.
Burada en göze batan en iyisi araştırma abi. Bunun üstüne koyulacak bir şey yok yani. Ya bizim burada bir kraken bir balina olsan da hı
Abi o torbada zaten tıkladıkça o torbadan işte mesela birkaç tane arkadaşlar 4000 liralık o sağdaki paketler var ya, 4000 liralık o şeyler en başta.
hı.
Onları düşün. 0 TL'ye indiren kupon çıktı yani.
Evet evet. Yani gelecek abi, bekleyin.
Yani o 4000 lirayı sıfıra indiren veya 1000 lira indiren öyle güzel şeyler geliyor yani.
Abi biz abi ilk olarak 30 günümüzü alıp millete bir gösterelim. Kuponu da aldık. Abicim 30 gün hızlandırma. Abi çok free. Aşırı free. Anlatılmayacak kadar free. Neyse 45 oldu.
Evet.
%50, %3.
Mükemmel 30 gün.
Yani burada almamız gereken en mantıklısı 30 gündü. Bence buradaki olay bence araştırmaya yönelmek. Mücevher eksiği olan insanların bunu almasını tavsiye eder miyim? Şahsen artık bir yerden sonra mücevhere de artık bu zamana kadar biriktirdiğini düşünüyorum. Mücevher sabır işi. Alma abi mücevheri. Araştırmaya al. Ama mücevhere ihtiyacın varsa mücevher al. Ne bileyim sarı kafa ihtiyacın varsa sarı kafayı al. Hani ucuzundan bahsediyorum. Hani ama abicim araştırma oyunun sonuna kadar sana ihtiyacı olacağım bir şey. Yani mücevher bir yerden sonra tıkanır. Hani şey değil, en iyi mücevherleri yapayım diyorsan sınırsızdır mücevherler. Yani dünyanın sonuna kadar gitmen lazım. Yani o yapımcıları bize piyoner sunucusu veriyor.
Son, evet. Kırmızının da üstü var.
Biz gidemiyoruz bile yukarı. O kadar 999 bin tane şey veriyor, mücevher veriyor, gidemiyoruz. Yani sarı kafada örnek veriyorum VIP 12 hesapsındır. La bir haftada alıyorsun zaten şu sarı kafayı. Sikke ile VIP boş ver. Şu 30 milyon şey de boş ver. Ama 30 gün hızlandırmayı abi bulamazsın. Hiçbir yerden bulamazsın. İndirim alacaksan en mantıklısı bu. Kesinlikle Word yani.
Word mükemmel bir şey.
Bu konuşulamaz yani. Bu tartışılamaz. Tartışmaya kapalı. Şöyle bir alt tab yaptık. Şimdi abi buradaki mantığı çözdük. Burada dedik ki efendime söyleyeyim hızlı alacağız. Burada bir tane de yenilememiz var. Bunun şu an ne olduğunu bilmiyorum ama bir bakayım şöyle. Bizim de doruk paralarımız yüklenmedi.
Hayda.
Ya o yenileme büyük ihtimal
Bir daha mı yoksa o paket aynısı
jetonlara bir tıklayalım. Ne jetonlarımız var bizim? Hı, hı, hı. Bir tane daha var ama bunu son güne bakarız ya duruma göre. Büyük ihtimal sıfırlanıyor komple hepsi diye düşünüyorum yenileme.
gelecek daha.
Denemeye gerek var mı? Şu hızlı da şunları bir alalım biz ucuz ucuzdan olanı zaten doruk paramız yok. Şöyle bir ucuzları alalım. Balonumuzu patlattık. Bize bir şeyler verdi. Allah razı olsun kardeş. Bu günlük mü? Aa, az önce bura yanıyor muydu?
Hocam şu ne hocam, şunu anlayamadım. Şu ne hocam, şunu anlayamadım.
Biz balon patlattık az önce ya. Onu mu diyorsun?
Biz az önce
Yok, şu şey ya, paketin içerisinde şu paketin içinde mesela şu 5 adet var ya, şu taç kral gibi kral tacı gibi bir şey var.
bu büyük ihtimal anlarız, anlarız, gideriz, oraya da gideriz, oraya da gideriz.
Heh, tamam.
Hiç problem değil. Şuradaki araştırmaları görmeye çalışıyorum. İndirimde değil, anla ki. Bu indirimde, abi gördün mü indirimde aynı fiyatta nereden baksan tabii ki bunu alacağız. Bakalım Doruk ne kadar Doruk diyor, 500 diyor. Tamam biz buraya atlayalım. Bu bizim burada Doruklar yüklensin. Zaten indirimde alabileceğimiz iki tane tükettik zaten iyi paket. Tamam neyse geçelim. Abicim Muğlan kafasıyla Tomris'i getirdiler. Yani Tomris'i satın alarak fullleyebiliyorsun. Büyük ihtimal Muğlan gibi son 100 doları saçma sapan bir fiyat olacak. 100 dolara örnek veriyorum sana. 50 kafa verecek, 40 kafa verecek hiç bilmiyorum. Büyük ihtimal çok kötüdür.
40 kafa verdi. 40 kafa.
Yani büyük ihtimal aynen öyle. Çok kötü olacak. O yüzden hiçbir şekilde zaten Tomris Teverna kahramanı deyip geçiyorum. Tabii ki buradaki statlar en yüksek olan statları veriyor. Yani efsanevi kalitede olduğu için şu anki etkinlik efsanevi olarak geçiyor. Yani en güçlü, en fazla buff veren olarak gözüküyor. Bence bunların ön izlemelerine baktım iyi. Hiç gitmeyelim, güzel. Tabii eskisi gibi burada da yani haşam bir şey vermiyor ama veriyorum diyor işte. O da okey. Problem yok. Dedim ya abicim mü- şey mücevher. Abi mücevhere karışmıyorum. Mücevheri nasıl alabilirsin?
Müce
Ona bir şey demiyorum. Şunun matematik hesabını yapacağım. E tabii ki de şuna da gelelim. Klasik. Artık bu da artık klasikleşti. O 2000'e gidiyor.
Bu artarak gider muhtemelen.
Oo. Oo. Bunu da gösterelim. Bunu da görsün herkes. Oo. Hocam biz gidiyoruz. Hocam biz biraz daha mı gidiyoruz yoksa?
Hocam
Gittik tamam 8000'e kadar bence okeydi. Okeydi buraya. VIP de veriyor ya çaktırma okey. Bayağı okeydi ya. <laughs> VIP veriyor deyip çaktırma deyip VIP vermemesi neyse.
yani <laughs> vermemesi.
Hocam Doruk parasız diyor. Ben yani okey yani okey yani bu da bir okey. Ama düşündürdü abi bire düştün kusura bakma ben seni almam ben seni boykot ediyorum. Abi geldik tartışmalık yere.
Buradan sonrası
Bura çok tartışmalı. Şimdi bizim 900 lira kaç 20 dolar olarak geçiyor diye tahmin ediyorum. Doğru mudur? Abi bunlar dolar kuru değil ki bu farklı bir kuru bu ya.
yani
Artık bizim beynimizin.
Abi dolar kuru değil zaten. Sen dolar kuruna fazlası yapıyor bu.
Bu şey dinar bu. Dinar kuruna göre bu <laughs> 20 dolar 20 artı 20 dinara göre hani bizim 38 lira mı ne dolar, adamlar 47'ye sabitledi yani şaka gibi bir sistem.
<laughs>
Abi biz
Dedim ben sana biraz önce 10 dolardan fazla dedim. 12 dolar falan yapıyor dedim o paket.
ya 20 dolar bu şimdi. Bu 20 dolar ya. Bu direkt 20 dolar. Abi 20 dolarda şunu demiş. Abicim sen 10 dolara benden 10 kafa alıyordun demiş. Tamam mı? 10 dolara ona sayalım. Hızları da neye sayalım?
Abi bu kaç dolar biliyor musun? 24,5 dolar falan yapıyor.
20 dolar bu ya. Yok 20 dolar, direkt 20 dolarlık paket bu. Bu 20 dolarlık say. Abi bak hızlara baktık tamam mı?
Paket o da
Evet sendeyim.
paket o da şeye bu parayı 929'u şeye çevirdiğin zaman fazla çıkmış oluyor.
Ha adam vergi mergi çaktırmadan kesiyor senden. Anladın mı?
Yani
Bak 200 o zaman şöyle yapalım.
evet.
24 saat yani 240 saat artı ne yaptık? 80 saat yaptık değil mi? Yani bize 7 gün yani 7 günlük bir haftalık bir de hızlandırma veriyor totalde. Araştırmada askerde bizim için okey bir şey. Abi 8 günde hızlandırmayı nereden baksan bir haftalık hızlandırma.
Abi,
Biz ne diye hesaplamıştık? 8, 16 yok 2,5 güne 1 dolar olarak hesapladık. 1, 2, 3, 4 dolar, 5 dolar etti sana 15 dolar 20.
abi bu paket de bence iyi.
Ya bu paket bu paket niye iyi biliyor musun?
Bu paket de bence iyi.
Normalde 1 dolar hani biz sarı kafayı 1 dolar olarak saydığımızda ne diyorduk? Word diyorduk. Hani al yani bu en iyi paket bu oluyordu yani. Öyle oyun öyle bize şey yaptırdı.
Evet.
15 dolar oluyor. Hızlarla beraber 20 dolara okey. Hani böyle okeylik fiyat. Ham madde de yanında vermiş. Yani 200 de yani vermesen daha iyi acı. Ver bize şurada 500. Yazsın şurada 4000. E bence okey bir paket. Yetersiz bakiye.
Şey az olmuyor.
Bak yetersiz bakiye. Anla ki. Yetersiz bakiye. Bu büyük ihtimal yükseliyor. Sana şöyle diyeyim. Bir yükselmesi bu kadar word olmayacak bence. Ya buradaki verdiği teknik puan değil de bak teknik puan da hani biz 1 dolar alıyorduk değil mi bunu ilk geldiğinde? Yanlışım yoksa 200'ü. Yani en böyle karlı paketi. Geldi ya bir ara. 1 dolara mı ne almıştık 200'ü?
Evet.
Ya o yüzden bunu bunu Word'lük olarak değil bize bunu inandırmaya çalışıyorlar.
Evet evet.
Bunun bu diyor ki fiyatı abicim aslında 100 dolar, ben seni kandırıyorum neyse. Ya okey alınabilir bir paket. Düşünüldüm mü? Boşa gitmesin abi paralarımız boşa gitmesin diyebiliriz.
Bura beni kırdı. Bunun matematiğini yapacaktım ama yapasım gelmedi. Çünkü 2 olsaydı şunu vermeseydi, dövme kiti vermese, şunu 2 yapsaydı tartışılır, alınabilir bir paket olacaktı. Hemen burada da bir şeylerimiz yüklenmiş.
Hızlar
Şimdi biz bayağı bir şey yaptık. Fethiye'yi anlattık, yolu anlattık, neden araştırmalımız gerektiğini anlattık. Abicim buradan beceri kitabı alabiliyor. Pardon. Abi buradan beceri alacaksan şunu 1 dolara. Vallahi şeyde var. Migros'ta uyumda şeyler var. 46 TL mi ne? 2 tane geliyor. Kedi maması. Git onu al. Teşekkür ederim. Git onu al. Onu al.
çok mantıklı.
Değil mi?
Çok mantıklı.
Daha worth. Daha worth. Beceri alacağına.
Çok mantıklı.
Abi artık beceri ihtiyacın yok. Gözünü seveyim ya.
Abi beceri her yerden
Neyse Korkut abi intihar ettiğine göre.
öncü kollarını falan kesiyorsun ya.
Abi intihar ettin geldin. Neyse abicim. Şimdi buraya bırakalım. Şimdi buraya bırakalım. Anladınız abi. Çözdünüz olayı bu. Çözdünüz orayı diye düşünüyorum. Nerede popülerler? Neye popüler ya? Abi geldik. Yılların kale temasına geldik. Tema alınır mı? Abi bu normalde millete %30'a kadar, %50'ye kadar, free'ye kadar çıkıyor. Büyük ihtimal free bir kişiye çıkmıştır 80 milyondan. Piyango gibi bir şeydir bu free. %50'de çıkmıştır 20 kişiye. Yani 100 bin kişi oynasa 20. 30, 20, 10'u dağıtmışlardır. Bize ata ata da 10 atmış. Bu geçen gibi gelen bir pakette. Bilen bilir, bilmeyen bilmeyebilir. Sıkıntı yok. Burada bu alınır mı? Efendime söyleyeyim. Biz onu almadan önce Atilla abim burada mısın?
Evet, buradayım.
Abicim yayın gel bir çevirelim 80 tane. Bakalım ne kadar geliyor. 10 tane çeviriyoruz. Sen de bir gel. 88 geldi. Bakalım 88 parça geldi. Bakalım biz bu kadar çevirip alabilecek miyiz? %10 indirim olduğu halde. Yoksa alamayacak mıyız? 98. Of, bir haftalık geldi. Of, hızlara bak. Bir dakika, buraya güzel bir şey olmuş. Buraya güzel bir şey olmuş. Atilla abi. Gelen hızları gördün mü? Kaynak az verdi. Yoksa şans mıydı? Hemen oranlara bakıyoruz.
Şimdi nasıl diyeyim?
Oranlara dur, bu oranlar değişmiş. Aha. Aha. Yükseltmişler şeyleri.
O oranlar hiç ezberimde yok.
Koy var var, bende var, bu kadar değil.
Ee,
Abi bura iki sayfa gibi bir yerde. Saçma sapan bir şeydi bura. Bak okey. Dediklerimi yapmışlar bak. 7 gün 7 gün aynı. Saçma sapan bir oran vardı galiba. Hatırlamıyorum ama bu kadar hız gelmiyordu 80 bastım yani. Onu çeviriyorum bir daha. Bir daha çevirelim abi. Ne olacak abi, ne olacak?
Şey,
Bir oyunun buraları benim hiç ilgilenmediğim kısımlar.
tamam abi sen de bak iyi de hız veriyor yalan malan diye yani. Tabii vermiyor da çaktırmayın, veriyor işte. Az ham madde verdiği için mutluyum şu an. Okey bence bu. 100 verdi. Bence okey. Ben şu an tebrik ediyorum. Oyun yapımcılarını tebrik ediyorum. Oh 100 bin ham madde. Aa burada da varmış. Ah bastım. Tamam. Alabiliyoruz galiba. Bir bakalım. Alamıyoruz. Neyse alırız ya yarın bir gün. Abi buradaki de bizim neydi? Tüm birimlerin savunması abi alınır. Tüm birimlerin <laughs> savunması. Geç. Çöp. Buna bakalım. Tüm birimlerin savunması. Okey yani iki tane. Abi savunma alınır buradan da. Yani bence görsel okey. Bayağı bir görseli yanlışlıkla da güzel yapmışlar. Çalışmışlar. Atilla abim oyunun şeyleriyle değil de daha çok şeylerle ilgileniyoruz şu an. Görselle ilgileniyoruz. İlgilenmek istersen şey yapabilirsin. Konuşabilirsin.
Yok <clears throat> bir şey, çok özür dilerim. Sonradan geldim de şeye baktık mı hiç? Galiba hep paketlere baktık.
Baktık baktık. Mükemmel abi. Bak övmüyorum ama adam etmiş yani. Paketler adam olmuş.
Kahraman sıfırlama, kahraman sıfırlamayla bir dakika başlığını bulayım.
Dur be adam dur. Sen sonra katıldın dur.
Jet, jeton.
Şimdi bizim festivale bakıyoruz. Festival kötü. Neyi kötü? Bunu Pioneer'de de gördüm ben. Okey değil yani ya. O kadar okey değil. Hesap kitabını yaptım. Eski Cadılar Bayramı'nı bir daha göremeyeceğimizi söylemiştim. Cadılar Bayramımız yok. Yıllardır, asırlardır. Ona yapacak hiçbir şey yok. Kusura bakmayın. Fena mı? 5 kafa veriyor. Ama şöyle bir şey var. Her hafta artık bir yerler kafa vermeye başladığı için zor abi zor. Burayı fullemek de zor bu ara. Ben hesap kitabını yaptım. Love Spender bile burayı fullleyemiyor. Geç. Yani Pioneer'de öyleydi düzeltmedilerse. Aynı klasik etkinlik, klasik etkinlik, klasik etkinlik, klasik ödül. Bak klasik ödül. Hep fix aynı. Buraya hiç değişmiyor.
Onlar zaten hani benim her zaman
Ha, artık fix dediler.
ya diyorum ya, benim her zaman dediğim şey, WhatsApp grubundaki arkadaşlar da biliyor işte, en kudretli, muhteşem, çok kudretli vali. Artık yani şey, doyduk bunlara. Çok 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 muhteşem, kıymetli festival. Çok daha muhteşem, süper indirimli festival. Hepsi aynı yani. Benim sadece merak ettiğim hani sonradan dahil oldum. Bir sol tarafta başlıklarda aşağı iner misin? Kahraman sıfırlamayla bir tane mağaza geldi. Burayı incelediniz mi?
İnceleyecektik abi. Kahraman sıfırlama.
Bak o artık malzeme fuarı.
Ay Oraya da geliyorduk abi de sen müdahale edecek mi böyle?
Özür dilerim. Ben sadece merak
<laughs> Ne, buraya mı gireyim?
ettim.
Burada ne var abi? İnceleyelim, buraya da inceleyelim.
Sen al de, al de. Sağ tarafta al de.
Hmm. Saraya dönüştüremiyoruz.
Hadi canım o şekilde. Abi Darius madalyasıyla bunu mu alıyorsun acaba? Orada bir Darius şeyi gördüm ben.
Abi bir dakika bir dakika.
Ve bak şöyle, bir dakika, dikkatini çektim. Neden sadece
O ne?
Evet abi.
Darius? Yo, neden sadece Darius var?
Çünkü Darius artıyor sadece.
Abi
Bir dakika.
kesinlikle artanlar burada.
Hayır, takas jetonuyla neden ben örnek veriyorum bir tane parşömen için
Sen diğer oyunu
Parşömene bak 2000 diyor.
baksana kaç tane alabiliyorsun? 1, 2, 3, 4, 5 tane alabiliyorum ya. Saldım hani 2500 olarak hesapladım. Hani 8 tane alayım. 8 tane bunu almak için ben Darius'u mu zıvırlayacağım? Ve bütün büyük ihtimal olur da ileride bir şey getirirlerse aynı bu sarı kafalar bu işleve yarıyorsa Atilla'nın fazla kafası günahtır abi. Kahraman sıfırlamaya da gidelim bir
Yo, orada
Gerçi.
bakalım.
orada şey beceri parşömeni işine yaramıyorsa oraya başka seçenek de koymuş. Tecrübe kitabı da alabilirsin.
O da yaramıyorsa.
Abi ne?
Beceri puanı var aşağıda.
Bir yerden sonra o da
Evet.
Mor abi düşünsene, sen düşünsene sarı parçalı mor aldığını düşünsene.
Mor komutanlarımızı fulleriz. Oradan da şey
Tamam abi ben buraya midem bulandı ya. Bu ne diyor? Kaç tane kahraman?
belki matematik belki matematik yaparız.
3 tane sıfırlama hakkınız var.
Belki matematik yaparız. Hani her gün mor kahraman kafası veriyor ya. Mor kahramanları bir an önce 4 yıldız yapıp buradaki paralarımı arttırayım. Hani şimdi o da bir matematiktir. O da bir kazanç kazanım olabilir.
Yani şimdi bizim burada kahraman sıfırlama, bu hesapta nasıl kahraman sıfırlarız?
sonra odun toplasınlar.
Toplamalara dokunmayız. Tamam mı? Toplamalara dokunmayız. Bu Joseph bir işe yarıyor mu? Leonidas. Toplamada bunları göndermiyorsun değil mi? 5. birlik olarak.
Sen bak sağda sadece şey veriyor sana.
Nereye abi?
E, versin.
Tecrübe kitabıyla bir hangisini tutarsan. Bak mesela bunu yetenek açmışsın. Yeteneklerini sıfırlatıyor sana.
Ha aynen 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 gördük. Biz burada ne yaparız biliyor musun?
Yıldızlarını vermiyor yani.
Biz burada şey sıfır, Leonidas sıfırlarız. Ya becerisini alalım. Anladın mı? Sağa sola dağıtırız yani.
E, Leonidas değil mesela başka bir beceri mesela
Korkut sıfırlıyorum ben Leonidas'ı.
yok yok yok, Yodit'e gel. Mesela Yodit'e.
Abi sıfırla onu, ben kullanmıyorum zaten.
Hı. Yodit'e geleyim.
Şey bir göstermesi için sarı kafa değil.
Sarı kafa vermiyor. Evet abi onu çözdük.
Örnek veriyorum mesela Yodit'in vardır. Yodit'in üzerinde şeyin vardır. 4 yıldız, 3 yıldız beceri tabii ki.
Fazladan.
Ama ortada şeylerimiz nerede peki bizim?
Sarı kafalarımız mı?
Beceri... Heh, tamam tamam.
Abi sarı sarı kafayı Richard'a birkaç tane basmıştım. Ona bir bakabilirsin Richard.
Sarı kafa değil.
Vermiyorsa vermez zaten.
Benim beceri parşömeni de, beceri parşömeni de veriyor. Tamam. Hani beceri parşömeni temin edemiyoruz. VIP 11 değiliz. Becerileri sıfırlayamıyoruz. Artık kullanmadığım bir kıtanın becerilerini sıfırlamak istiyorum. Oradaki parşömenleri kullanmış olduğum kıtaya aktarmak istiyorum. Dediğin zaman 3 tane seçeneğin var. Yani 3 farklı kahramanla kullanmadığım beceri parşömenlerini kullanmış olduğun kahramana aktarabilirsin. Sadece bu işe yarıyor.
Biz onlardan bunu istememiştik ama.
Bricks and blocks have lives of their own, and they stand
Şimdi bizim ramımızı fullemek için bizim boş bir kahramanımız yok mu hiç ya sağda solda?
Agir justement et
Aa abicim beceri vermemişiz.
The war is my
Lan beceri versen de mutlu etsen abi bir şeylere. Abi çok dört dörtlük hesabım var ya.
Abi boşa biz
Abi çok dört dörtlük hesabım var.
abi biz hiç boşa hamle yapmadık mı?
Evet, sen çok dört dörtlük hesabım var. Tanıtamıyoruz hesabı yani. Kötü yanlarını tanıtamıyorum hesabın. Neyse abi az önce biz kahraman sıfırlamaya girdik. Girdiğimiz gibi çıktık. Artık malzemeleri fuarına girdik. Girdiğimiz gibi kör olduk. Konuşulmaz yani beyler. Buraları atlayın. Buraları atlayın ya. Buraları atlayın. Bunlar muhabbete girmez ya. Video layık diller. Durun bekleyin. Video bari kayıtta mı? Evet, kayıtta. En azından videomuz kayıtta. Word. Yani Word. Yani konuşulabilecek bir şey yok. Zaten o konu, en önemli konu neydi? Paket alım stratejisiydi. Ve paket alım stratejisi sadece benden soruluyor biliyorsunuz bu mecrada. Efendime söyleyeyim. Yani şey hesaplamadık. Doğru doğru. Yok yok yok, hesapladım ben. Bir dakika, biz şimdi ne aldık buradan? Hemen bunu da hesaplayalım. Buraya geldiysen şunu da görmüş olursun. Şimdi biz ne aldık? 15.000 doruk parası aldık abicim. İndirimden aldığımız için buraya da 15.000 yazdı yüklemeye de. Heh, yüklemeye de 15 yazdı. Bunu da bilelim. Aslında oyun burada iyilik yapmış.
Evet.
Büyük ihtimal oyunu yatıran adam azaldı. Ondan da olabilir. Fikrim yok. Neyse. Oraları beni ilgilendirmiyor. 1 milyona çıkarmışlar. Hiç ilgimi çekmedi ya. Hiç. Buraya kadar okey ya. Buraya kadar gel bitir abi. Boş ver. Devamını külliyen zarar diye görüyorum. Benlik video bu kadardı. İşte ben bunu 2 dakika editlerim. Paylaşırım. Allah'a emanetsiniz. Atilla abi bir şeyler söyleyecekti galiba. Onu da bir dinleyelim. Evet abi, sendeyiz.
Ve ben bir sonraki videoda izlemeye devam etsinler.
Değil mi abi? İzlemeye devam edin. Bir şeylere tıklıyoruz, geliyor. Güzel. See you later.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو.